Yazılımcı kariyerimizin başında yatay olarak mı yoksa dikey olarak mı kendimizi geliştirmeliyiz? Şahsen ben farkında olmadan yatay olarak geliştim ve imposter sendromu yaşıyorum. Öneriniz nedir? Bediran, böyle bir ayrım yok. İnsan ihtiyacı olduğu şeyi öğrenmeli. Bu kadar söyleyeceklerim bu konuda. İhtiyacın olan şey seni yönlendirir bir yere. Bazen yatay gidersin, bazen dikey gidersin. Ama önemli olan ihtiyaca göre öğrenmek. T tipi insan modeli yazılım konusunda da kritik. T tipi diye bir model yok işte arkadaşlar. Bunları nerede gördünüz yani? Kim T tipi? Ben mesela ne tipiyim? Böyle şeylere inanmıyorum. Böyle kategorizasyonlara inanmıyorum ben yani. T tipi ne yatay ne dikey, ne bu kavramları ben niye bilmiyorum. Ya yatay işte birçok konuyu bilen, dikey tek bir konuyu bilen, T'de de yatayda biraz gelişip bir konuda uzmanlaşan demek. Saçma sapan kavramlar. Comb da tarak yani. Yatayda çok geniş ve her konuda ya da birçok konuda uzmanlığı olan insan. Aynen, sen sayısal zekasını sözel yapamazsın. Öyle bir kavram. Yani çok aşırı saçmaca buluyorum bu tarz yaklaşımları ya. Nereden çıkarttınız abi? Homo sapiens beyni son iki bin yılın neredeyse aynı. Doğru. Yatay, dikey, gereksiz bir kategorizasyon. Beni kategorize etmeyin arkadaşım. Bana iş verin. Beni övme, bana para ver. Generalist versus specialist davası. İşte generalist diye bir kavram yok. Specialist diye bir kavram yok. Herkes mutlaka bir şeyde specialisttir yani. Ben öyle hayatımda generalist görmedim. Mutlaka bir şeyi bir şeyden daha iyi biliyorsun. Ya da generalist bir avunma oluyor. Kötüsün çünkü yani. Hani hiçbir şeyde uzman değilsen kötü de olabilirsin direkt olarak. İlla da böyle bir şeyde iyi olacaksın ya da generalist gibi güzelleme yapmaya gerek yok. Belki de kötüsündür. Belki de hiçbir şey bilmiyorsundur yani. Almanca'da var abi. Masaya koymak kelimesi dikey ve yatay koyduğuna göre değişir. Evet, doğru. Kategori yapıp ekmek parası kazananlar var. İhtiyaç driven development. Need driven learning. N D L. Need based. Need driven olmaz. Need based learning. N B L. Özgür, sizce Onion architecture mi yoksa hexagonal mı Clean architecture daha uygun? Bu kavramlara da çok fazla inanmıyorum ya. Hexagonal architecture'ın hexagonal olmaması mesela. Böyle bir şey var. Bu yaklaşımların çok abartıldığını düşünüyorum ve günümüz web dünyasının ihtiyaçlarını çok fazla karşıladığını da düşünmüyorum açıkçası. Ama inversion of control'ü severim yani. Çok yanlış bulmuyorum. Bununla birlikte en azından Uncle Bob'un da bahsettiği inversion of control pratiklerinin çoğunun da gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Yani Hexagonal Architecture için var olan bütün şeyleri inceleyin işte yani, repoları. Çok garip bir şey var yani. Birbirine katıyor gerçekten. Çok daha basit yazılabilir o kod yani. Niye o kadar karıştırıyorsunuz? Tabii ki daha bir kompleks bir örnek yazmak için kimsenin vakti ya da enerjisi yok ama gösterilen örnekler çok yanlış çünkü bir sürü insanın hayal gücü yok. Bir sürü insan bu örnekleri gerçek hayatta nasıl kullanacağını bilmiyor, hayal edemiyor. O yüzden üzülüyorum yani. Yanlış buluyorum. JSDoc kullanmayı düşünüyor musunuz? Uf, harba beni yaraladın. Ben iki bin ondan beri JSDoc kullanıyorum ya. iki bin ondan iki bin on beşe altıya kadar aralıksız JSDoc yazdım. Yazdırdım. Biz Object Oriented ve Type Safe programlamayı JSDoc'la yapıyorduk zaten. Google Closure Library ile. Yeniden popüler olmuş mu?
İlginç. Severim. JSDoc güzel bir şey. Niye popüler olmasın ki? Çok faydalı bir şey bence JSDoc. Niye olmasın? TypeScript'ten daha iyi. Hatta TypeScript'in zaten öyle bir modu var. TypeScript'i illa böyle C S olarak yazıp compile etmenize gerek yok. JSDoc olarak da yazabiliyorsunuz. Son takip ettiğim kadarıyla bir sürü özelliği vardı yani. Her şeyi desteklemiyor birebir galiba ama TypeScript'in bir sürü özelliğini desteklediğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani neden olmasın? İyi bir alternatif aslında. Üniversitelerde neden Assembly öğreniyoruz? Faydası var mı? Assembly öğrenmek hoşuma gidiyor. Assembly bir insan bilmesi lazım ya. Şey de yani bilmesi lazım. Sadece Assembly değil, bilgisayar mimarisi bilmesi lazım insanın. Bilgisayar tasarlayabilmesi lazım. Register nedir? Nasıl çalışır? İşte instruction counter ne oluyor? Nasıl çalışır? Bunları bilmesi lazım. Stack counter nedir? Nasıl çalışır? Bunları bilmesi lazım. Assembly bence çok önemli yani. Logic and or kapıları. Bayağı önemli yani. Yani NAND kapılarından bilgisayar inşa etmeyi bilseniz ufkunuz açılır birazcık. NAND en ucuz kapı, evet. En basit kapı yani. Ama NAND kapılarından bir latch yapmak mesela. Çok önemli işler. Bize Proteus öğrettiler. Piyasada işi olan bayağı az üstüne ne ekleniyor? Proteus ne ki? Bilmiyorum. P C B kart yazılımı. Oo, doğru. Proteus muydu ya onun adı? Her Logic Gate'i kendim kurmaya çalışıyorum. Kendi sekiz bit C P U'mu yapma hedefim var. Yap Harun. Bayağı güzel oluyor. Çok keyifli bir iş yani. Çok da şey öğretiyor gerçekten. Kendi assembly dilini yazmak, kendi syntax'ını çıkartmak, kendi compiler'ını yazmak. Bunlar çok güzel deneyimler. İyi ki bize yaptırmışlar ya. İyi ki yaptırmışlar. Şu anki işlerinizde elektronik bölümün nasıl bir katkısı var? Orhan, bundan bahsetmiştim daha önceki yayınlarda. Mesela Pixel Perfect C S S çok severim. İyi yaparım. Çok iyi yaparım Pixel Perfect C S S ve bunu bayağı Cadence'da entegre devre çizerken geliştirdim bu yeteneğimi. Zaten ben web tasarımcıydım ama web tasarımcı olduğum için çok iyi transistör çiziyordum. Çok iyi transistör çizdiğim için çok daha iyi Pixel Perfect C S S uygular oldum. Çünkü bir kilometre öteden herhangi bir şeyin bir piksel kayık olduğunu görebiliyorum. Çünkü entegre devrelerde öyle bir sıkıntı var. Çizdiğin silikon ya da metal katmanlar neyse tam böyle pixel perfect denk gelmezse devren beklediğin gibi çalışmayabiliyor. O yüzden kendimi o konuda çok geliştirdim yani. Bir kilometre öteden görüyorum yani. O iki yüz kırk dokuz piksel, o iki yüz elli piksel, o bir piksel az ya da bir piksel solda. Bu en çok işime yarayan şeylerden biri. İkincisi sistem tasarımı. Elektronikte bizim kaç komponentimiz var bilmiyorum. otuz tane komponentimiz var mı zannetmiyorum. yirmi tane falan komponentimiz var. İşte direnç, kapasitör, indüktör, değişken direnç, diyot vesaire, op-amp, onlardan bahsediyorum yani. Logic kapıları falan. Var olan bütün devreleri bu komponentlerle üretiyoruz. Şimdi bu mentaliteyi alıp yazılım mimarisine uyguladığın zaman çok önemli kazanımları çok hızlı elde ediyorsun. Bu yaklaşımı alıp komponent tabanlı U I mimarisine uyguladığın zaman çok önemli kazanımları çok hızlı elde ediyorsun. Mesela bir sürü C S'ci mezun insan neyi ne zaman komponent yapması gerektiğini bilmiyor. Çünkü onlarda öyle bir kavram yok. Elektronikçilerde var. Komponentin ne olduğu belli, ne işe yaradığı belli. Nasıl leak etmeyeceği belli komponentin. Abstraction leak nasıl olmaz komponentte o belli. Dolayısıyla C S developerlarına göre, C S mezunu developerlara göre elektronik mezunu developerlar komponent tabanlı mimarileri daha kolay içselleştirebiliyorlar. En azından benim deneyimim şimdiye kadar böyle oldu. Ekonomik etiği olmasaydı şu an maddi açıdan çok daha üst seviyede olurdu. Olurdum. Ekonomi demeyelim de yani genel olarak etik sahibi biri olmasaydım çok zengin olurdum yani.
Binlerce scam uygulama yazabilirdim. İyi ve hızlı kod yazıyorum. Kafam da iyi çalışıyor. Çok fazla fikir üretiyorum. Çok fazla ürün yapabiliyorum. Eğer biraz daha esnetebilseydim prensiplerimi çok zengin olabilirdim yani. Çok fazla ürün basabilirdim. Mesela ChatGPT ile alakalı on binlerce proje üretebilirdim. On binlerce biraz fazla oldu değil mi? Onlarca proje üretebilirdim yani. Kitaplar yazabilirdim. Konferans konuşmaları yapabilirdim. Dersler açabilirdim. A I avatar uygulaması yapabilirdim mesela. Ama bunları decent bulmuyorum. Fal uygulaması yapabilirdim. Decent bulmuyorum bunları. Hani insan böyle şeylerle uğraşmamalı yani.